Evet arkadaşlar, açılım yapıyoruz yine. Bastım. Ne pek? Hmm, tamam. yüz kroma kredi verdim. Hepinize görüşürüz. Bay bay değil. Hadi bakalım, iki tane açacağım. A- açalım belki açarız. Bu video halinde yayınlanır. Yani herhalde. Heh, başladık. Leon'u bu arada krediyle almak çok şeydi.
Belki
Lan dur. Ya of. Hadi ben de Mico alacağım lan. Gel hadi gel gel.
İnsanın böyle kaldırmıyor fazla kaldırmıyor.
Dur ben başka ben ben de alacağım.
Çünkü Türkiye'de eğlense
Hayır, bu benim. Mor senin.
Mor.
Bak o da taksi, çok güzel o da.
I. O.
Mor.
Bir de Türkiye'de yok olur.
Evet.
Tamam,
Ha, başladık.
Ne? Çıkardı büyük. Bak.
Tamam oğlum, oğlum.
O kırmızı mor bu.
Ha?
Onun rengi ne?
Kırmızı. Bak.
Bunun rengi
Ya. Hı.
mor.
Evet, tek bırakayım. Bırak. Ha, yarışçı olacaksın ha. Tamam, halk yarışmaları. Babaya dikkat et. Toplamamış inşallah hayatım.
Hayır.
Olmuş mu? İsteyim mi bir tanesini?
Oradan
Ah. Neyse açıyoruz. Ender gelecek sandım ha. Süper Ender geldi. Yarın da ne geliyor?
Var zaten değil mi? Bakarız ya.
Yanlış yere girdim la. Yarın efsanevi geliyor.
Pirincimiz var ama değil mi?
Yani yarın efsanevi garanti. Efsanevi karakter gelecek mi hiç bilmiyorum ama Allah inşallah gelir.
Bir saat yapalım ki.
Bence gelebilir ama gelmeyebilir. Ko- kostüm de gelebilir.
Soğan. Burası soba yapıyoruz oğlum.
Çünkü bana köpek balığı Colt var. Nereden bakıyorduk o yere? Dükkandan, ha, dükkandan dükkandan. Girmesi beş saat sürüyor. Hadi ben, hadi ben.
Baba ben öldü.
Kablo. Tamam ol oğlum.
Baba.
Ya.
Bunu var mı? Kabı.
Yok.
Ay yanıt, yanıtını şimdi başlayacağım.
Bunu.
beş kredi ben ne yapacağım ya?
Mor evet mor. Kırmızı değilmiş o mormuş.
Evet.
Lan hadi lan, lan hadi lan.
No no no. Hadi ona. Adını ödebiliyor mu?
Hadi be, hadi be. Bu ne lan? Wood şey mi bunlar, bu ne?
Ha, konu.
Bakın. Mecha Edgar. Mecha Edgar birim sıfır sıfır. Mega Edgar birim birim sıfır bir. Mecha Mortis, Robo Mike, Sporcu Stu, Siyah Mecha Mortis. Ben niye alamıyorum? Ha, Chrom'um olmadığı için ya. Uf. Fil dişini ta o.
Nickel, beyaz mekabu falan işte bunlar var. Ama gelmesi çok zor. Ne yapıyorsun?
Baba kırmızı.
Kaç tane tema? Oha. Oha. Ne lan bu, ne teması? Hediye dükkanı. Dört tane. Yıldız, yıldızların yemeği. Bro, Super Brawl. Anlamadım. Bereketli hasat. Handbook menli mi? Aa, bunu biliyorum ya. Bu çok güzel. Çok, o çok güzel bir kostüm. Çöl. Brawl Akademisi. İnek suyu. Ha.
Baba baba kırmızı.
Alevler. Altın savaş topu.
Her şeyi çıkartmam lazım değil mi aşkım? O şey yapman.
P C G Shell.
O bir ısınmaz değil mi?
Sihirli orman. Hmm. Lanetli korsanlar. Robotlar ve yaratıklar. Robo Spike bu arada şey ya. Biraz De La Vega. Alabileceğim bir bu eksik. Talih düşmanı tarı.
Döndü. Döndü.
Maraşal. Hızlı silahşör Edgar. Amber De La Vega. Bu ne? Bir varmış bir yokmuş. <laughs> Ne dur? Süper şehirde yaz. Bende Tropic Sprout varmış. Bu ne? Ay yılı öyküleri. Ben bunu, baş, ben bunu başka bir karakter sanıyordum. Yeni gelecek bir karakter falan. Piper olduğunu hiç bilmiyordum bunun. Clash öyküleri. Clash Clash Royale'de hani Clash Royale diye bir oyunu var bunun, ondan geliyor bunun. Kırmızı Gece Cadısı buna giriyor muymuş? Ares Nani, Hermes Max, Tik Zeus Brock. Uha. <laughs> Elim pozisyonu. Ana kargaşa kahramanları. Timsah dostu Buster. Maymun Colt ve Leopard Max. Tavşan Tugayı. <laughs> Savaş lisansı. Ayak ası klanı. Nasıl bir otuz şeyi lan? Şeker dükkanı. Kasvetli kış masalları. Aksiyon kahramanları falan işte. Bunlar oyuncuların yaptığı şeyler. Bir şey diyeyim mi? Bu arada Kraken Sabır. Horsebow. Horsebow bunlardan mıydı lan? Hiç bilmiyordum.
Ne?
Sana demedim.
Ne dedi?
Ya sana demedim.
Söyle.
Ya Horusbow bunlardan biri miymiş dedim.
Horoz mu?
Evet, öyle bir kostüm şeyi var ismi. Allah Allah. Neyse, çok uzadı arkadaşlar. Diğer kalanlarına siz bakarsınız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.